Evet arkadaşlar, Yarına Miras kanalından herkese merhabalar. Bugün taktik bir silah tanıtacağız. Derya MK12. Arkadaşlar, benim bir silahım olsun, kafama göre oynayayım bu silahı diyorsanız Derya sizlere göre çok güzel bir silah yapmış. Yaptı daha doğrusu, bayağı oldu bu silah çıkalı. Bu silah fabrikadan çıktığı gibi değil. Asansörlü dipçi olsun, tutamaklar olsun, magveller olsun, kompansatörleri, çatal ayakları, optikleri hepsi sonradan yapıldı. Dediğim gibi daha bunu bir sürü malzemeyle doldurabilirsiniz. Çok atışını yaptık. Sıfırladık az önce silahı. Elimize almışken bir tanıtım videosunu da çekelim bu silahın. Arkadaşlar, komple alüminyum. Plastik herhangi bir aksamı yok. Ondan sonra normal standart bir gaz tüfek sisteminde çalışıyor fakat gaz pistonu aşağıda değil, namlunun üstüne giydirilmiş bir şekilde. Yani o da çok rahat bir tutuş atış anında. Tamamen namluyu dahi kavrayabiliyoruz bu şekilde. Şimdi bu silahı aldın kardeşim. Ben bu silahı donatacağım diyorsun. Fakat donattığın malzemelerin de kaliteli olması lazım. Ondan sonra ya bu silah attığım yere gitmiyor, attığım yere vurmuyor diyebilirsin. Bak adam, bu silah Cemal abimin silahı. Gerçekten çok sever silahında, özen gösterir. Adam bak paraya kıymış, Vortex almış malzemeleri. Attığımız gibi iki kere uğraştık. İkincisinde sıfırlamasını yaptık. Üzerine taktığınız optikler önemli arkadaşlar. Şarjörleri istediğiniz kadar yedek şarjör alabilirsiniz. 5'li, 10'lu. Ama avda yasak biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu silahın bir atışlarını yapalım. Vallahi şahsen ben doyamadım bunu atmaya. Çeşitli mühimmatlar attık. 32 gram attık, 34'ünü attık. Ama en güzel randımanı gene düşük gramajlar, 28 gramlar, speedy slug'lar veriyor. Hem omzunuzu ağrıtmaz hem silah yormaz. Hemen hep beraber atışlarımızı yapalım. Önce bir suya atalım. Daha sonra orada hedeflerimiz var. Rehinemiz var. Onlara hareketli bir şekilde bakalım vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şarjörümüzü taktık. Silahımız şu anda ağzında yok. Silahımız boş. Gel abi şöyle atışlarımızı yapalım. Gel gel şöyle arkamdan al. Şöyle bir suyu görsün arkadaşlar. Hazır mıyız? Emniyetimiz kapalı herhalde. Evet. Arkadaşlar, makinemiz bu şekilde. Şimdi bir de hedeflerimizi atalım. Şimdi mekanizmamız açık kaldı. İkinci şarjörümüzü taktık. İster çek tekrar bırak, istersen de adam yanında düşürme mandalını koymuş. Basıyorsun ve kapatıyor. Evet, hedeflerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hedef atışlarımıza başlıyoruz. Soldaki hedefteyim.
Bitirdik. Gel abi. Bu da bitir. Şimdi arkadaşlar rehinemizi kurtaralım. Gel abi. Seri atış yapıyoruz arkadaşlar. Hedeflerimize bakalım. Da sağlam kalsa da şaşırdık. Arkadaşlar kafaya ve gövdeye çalıştım. Bu kadar stabil grupmanın güzel olmasının sebebi üzerindeki optikler arkadaşlar. Üzerindeki optiklerin iyi olması lazım. Rehinemizi kurtaramamışız. Arada rehine de götürmüşüz. Koşarken atarsan böyle şey olabiliyor. İnşallah rehine kurtarmak zorunda kalmazsınız. Evet arkadaşlar, silahımız buydu. Gerçekten şu anki güncel fiyatını bilmiyorum. Cemal abim de bunu alalı 1-2 sene oldu. Fiyat hakkında bilgi veremeyeceğim. Ama gerçekten atış için, ondan sonra av için de olur. Ama kuş avları için uygun bir silah değil. Domuz avları için genelde kullanabilecek güzel bir silah. Performanslı bir silah. Alan arkadaşlarıma tavsiye ederim. Buna benzer bir sürü model var arkadaşlar. Ama Derya kendini Türkiye'de, Avrupa'da kanıtlamış bir firma. Bana sorarsanız Derya derim. Silah da çalışıyor. Bir sürü mühimmat attık çeşit çeşit. Hiçbirinde kıstırma yok, ezme yok. Saat gibi çalışıyor silahımız. Alacak olan arkadaşlara tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.